Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yine bir vlog çekimiyle karşınızdayım. İstanbul dışındaki arkadaşlarımız çok istemişlerdi. İstanbul'u gezmek istiyorlardı. Ben de onlar için Kuzguncuk'a geldim. Kuzguncuk'ta güzel bir vlog çekeceğiz. Bunları da sizinle beraber gerçekleştirmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. İzlemeye devam edin. Çok güzel video geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda Kuzguncuk'tayız. İstanbul'un Asya yakasındaki yerleşim yeri olan, Musevilerin yerleşim yeri olan bir bölgedeyiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tane cami ve bir tane kilise, aynı din inanışlarının olduğu bir bölgedeyiz. Şu anda şunu belirtmek isterim ki burası Ermeni arazisi. Daha öncesinde, daha eski zamanlarda Ermenilere ait bir araziymiş. Daha sonrasında Ermeniler Müslümanlara bu araziyi vermişler. Müslümanlara verdikten sonra Müslümanlar da, yani bizler de burayı bir cami inşa etmişiz. Diğer kilisemiz ise İcadiye Caddesi'nde bulunuyor. Orayı da size göstereceğim. Çok güzel bir kilise. İçerisine girmedim ama dış olarak kapısı da çok güzel görünüyor. O yüzden şu anda oraya gidiyoruz.
T E M P T E D tempted. I was tempted.
Evet, şu anda Kuzguncuk İcadiye Caddesi'ndeyiz. Burası çok asil bir yer. Şu anda yasaklar olduğu için kafeler kapalı. Keşke açık olsaydı. Güzel bir görüntü oluyordu buralarda. Birazdan size, hatta şu anda kamerayla çekim yapıyorum o tarafa doğru. Şurada görmüş olduğunuz ekmek teknesi 2002 yılında Türk televizyon tarihinin ilk dizilerinden olan bir dizi Ekmek Teknesi. Görmüş olduğunuz gibi uzun bir aradan sonra şu anda sizlerle gösteriyorum. Kuzguncuk'ta görmüş olduğunuz gibi her yerden kedi çıkabiliyor.
E D tempted.
Görmüş olduğunuz gibi Nail Kitap Evi. Aynı zamanda kafe. Şu anda içeri gireceğiz.
By your smile I was tempted, and for a little while I was certain that I will be the one to change you and you will be mine. You will be mine. I was tempted, tempted by your eyes. I was tempted. The promises, the lies just keep hurting. They just keep on hurting. But I won't be the one to change you, and you won't be mine. No, you won't be mine. Like Eve in the garden when the evening came. How could I believe you, leave you fooled and ashamed? I was tempted, but tempted I'm no more. I've attempted what was never done before. Drop the curtain, drop the curtain. See, no one ever changes, no one. Farewell and goodbye.
Şöyle söyleyeyim, belirteyim ben size. Çok fotoğraf çekildiği için burada fotoğraf çekilmeyin ibaresi yer alıyor. Çünkü insanlar rahatsız oluyor bu durumdan. Özellikle gelin damat adayları sürekli burada fotoğraf çekildikleri için artık gelmelerini istemedikleri için bir uyarı belirtiyorlar burada. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu görmüş olduğunuz kilise ise İcadiye Caddesi'nde bulunan kilise. İçerisine giremiyoruz. Ama kapısı bence olağanüstü harika. Yani mimarisine bayıldım. Şimdi sizi Kuzguncuk Bostanı'na gezdireceğim. Burayla ilgili küçük bir bilgi aktarayım ben size. Burası normalde şahsa, kişiye ait bir mülkmüş. Daha sonrasında Kuzguncuk halkı burası için büyük bir mücadele vermiş. Kamusal alana çevrilmiş burası. Daha sonrasında ise buranın halkı kendi ekip biçmesi için verilen yerlere kendi sebze ve meyvelerini ekmişler. Şöyle belirteyim. Burada yetişen, yetiştirilebilecek, kaç günde yetişecek olan bitkilerin, bakımların, hasatların görmüş olduğunuz gibi bir takvimi bulunuyor. Burası Kuzguncuk Bostanı, güzel bir yer. Kişiler buraya gelip kendi bitkilerini, sebzelerini ekiyorlar. Böyle bir bölge, böyle bir yer. Burada piknik için oturma alanları mevcut. Buraya gelip oturabiliyorlar.
When it's dark, I lose your spark. And I don't want to have another moment when you're not around. I know you're my ray of light. Somehow I have lost your sight. I have got mysterious ways to bring you back into my life. And I'm gonna make you mine. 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 I'm gonna make you mine.
Eski zamanlarda buradaki insanların yerleşim hayata geçtiğinde buradaki Kuzguncuk semtinin adı Hirosokeramos adı altında, yani altın kiremit şeklinde hitap ediliyordu. Semt adı o şekildeydi buranın. Fatih Sultan Mehmet zamanında Kuzgun Baba adlı veliden esinlenerek Kuzguncuk adı verilmiştir buraya. Gelmenizi tavsiye ederim. Gelemeyenler için ise en kısa zamanda İstanbul'a geldiklerinde buraya gelmelerini öneririm. Kesinlikle gelmelisiniz. Çünkü güzel bir yer. Görmenizi istediğim bir yer.
When there's a shadow, it gets cold, it's so gloomy when you're gone. Oh, I will wait till you're back. Then the morning light will break, and I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. Sunbeam gets into my eyes. Now I see you shine.
Evet arkadaşlar, bugün Kuzguncuk'u gezdik beraber kardeşimle. Güzel bir vakit geçirdik, sakindi. Hafta içi olunca ve pandemi nedeniyle fazla kişi olmuyor. Yine uzun bir aradan sonra vlog çekimi gerçekleştirdim yeniden. Havalar ısındığı zaman güzel bir vlog çekimi daha gelecek. Ama biliyorsunuz ki havalar soğuk. Soğuk olduğundan dolayı herhangi bir şekilde bir aktivite veya bir vlog çekimi yapamıyorum. Biliyorsunuz ki şehir şehir gezmeyi hedefliyorum.
Gidebileceğim yerlere gitmeyi hedefliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki büyük, büyük bir emek var şu anda. Hedeflerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. 2021 yılı mutlu bir şekilde, hedeflerime ulaşmış bir şekilde gerçekleştirmeyi umuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Umarım beğenirsiniz videoyu.
<laughs>
<laughs>
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar sesi çıkmıyor, utanıyor arkadaşlar.
Utandım çünkü herkesin içinde böyle şey yaptım.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Kesiyorsun.
Niye kesin?
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. O kadar. Abone olun.
Beğenin lütfen.
Hadi bay bay.
Hepiniz seviliyorsunuz. Bitti mi?
I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine, I'm gonna make you mine.